Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bıldırcın ve üveyik avına geldik. Benim de daha önceden 2-3 güzel bir vuruş sahnelerim var. Onları da birleştirip bu videoyu güzel bir video haline çevirmeye çalışacağım. Bu tür videoların devamı için lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir önceki av videolarımı izlemediyseniz yukarı etiketlere koyuyorum bütün av listemi. Oradan istediklerinizi izleyebilirsiniz bu videodan sonra. İyi seyirler. Meramıza bir şekilde ulaştık. Biraz ıslandık. Bıldırcın kaldırır diye düşünüyorum. Yanımda getirdim. Haydi bismillah. Başlayalım. Bu tarlayı ayıracağız arkadaşlar. Bıldırcınlar ötüyor. Orada Allah'ın izniyle bıldırcın çıkacak. Süper süper süper. Ah. Şimdi köpeksiz gene onu bulmak mesela. Gel. Aferin lan sana. Aferin lan sana. Aferin lan. Getir. Aferin. Aferin lan sana. Ulan <laughs> sen de buluyorsun ha. Aferin. Bekle, ödül mamanı vereceğim. Bekle. Aferin. Aferin kızıma. Aferin. Aferin. Al bakalım. Al bakalım. Aferin sana. Aferin.
Bayağı kalktı ya. Aferin kızıma. Aferin sana. Aferin. Yemin ederim bu bulmasa bulamazdım. Bravo köpeğe. Maşallah. Şöyle bir bıldırcınımızı aldık. Bayağıdan beri geziyorum arkadaşlar. Te şu dağın dibinde oturuyorum ben. Bu sefer kendi merama geldim. Te oradan buralara kadar geldim. Şimdi bu köpek bu avı ağzına aldı. Ödül mamasını da aldı. Öğrendi bu işi. Daisy gel. Daisy gel. Gel. Daisy. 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 Daisy gel. Arkadaşlar burada ama köpeğin bulmasını istiyorum. Daisy. Daisy gel. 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 Ay. Rastgele abi. Bıldırcın var da köpeği alıştırıyorum, almasın dedim. <laughs> Gel. Aferin. Aferin. Al bakalım. Al bakalım. Al. Al bakalım. Al. Al. Mama istemiyor, bıldırcını yiyecekmiş illa. Evet. İkinci bıldırcınımızı aldık arkadaşlar. Ah! Te ayağımın dibinden kalktı be. Çok acele ettim ya. Zaten arkasına attım. Mermiler full arkasından gitti. Şey yap. Heh, ağaçlardan doğru ses çıkararak koşacaksın. Ben şu an yerimi aldım. İstediğin zaman ağaçlardan kovalaya kovalaya gel. Tamam mı? Ve saklanıyorum ben buraya.
Mısır tarlasından doğru yürü. Onlar görünce kaçacak seni. Sağ tarafa doğru kaçsınlar ki ben burada. Yani senin soluna, senin...
Sen beni görüyorsun değil mi?
Evet, öbür tarafa geç, öbür tarafa, öbür tarafa. Şu an görüyorum seni.
Şu tarafa.
Heh, öbür tarafa geç. O mısırlıktan doğru yürüyeceksin. Bu tarafa doğru geçsinler.
Tamam. Bu tarafa şu an değil mi? Bu doğru yer.
Evet evet, orada mısır kırıkları var. Oradan doğru yap ki senin soluna doğru.
Aa, kalktı bir tane önünden. Tamam.
Tamam.
Tamam sen burada.
Bir tane aldım. Tam şurada bir yerde. Bir tane aldım. Daha yok galiba, gel. Orada mıymış? Maşallah. Tut bakayım. Üveyik. Böyle bir şey işte.
Maşallah.
Hadi gidelim. Dışarıda atarız çantamızı, açık buradan. Taraf.
Bak abi tam yerinden çek vurmuş ne.
Tut bunu böyle. Şöyle kanadı gözüksün.
İyi bak abi ilk üveykin.
Şöyle gözüksün. Hı. Süper.
Daha çok güneş geliyor.
Bekle, güneş daha iyi. Birden gözünü aç çekeyim. <laughs> Yakaladım galiba.
<laughs> Gördün mü?
Güzel çıktı.
Al bakalım.
Bekle bekle, çantamı açacağım.
Neyse be. Ben de ilk defa üveyik elime alıyorum.
Bu arada benim de ilk defa vurduğum üveyik.
Biliyorum.
Ben de üveyik daha önce.
Çok iyi vurmuşlar abi, baksana kanadının arasında tam. Hayvan hiç acı çekmemiş galiba.
Direkt direkt paket düştü. He?
Süper. Bir tanesi geldi bana doğru.
Evet abi var ya 3 tane üveyik çıktı.
Fark ettim, fark ettim ama şey yapamadım.
Uzakta uzakta biliyorum.
Arkadaşlar üveyik yolununca böyle oldu. Gözleri falan kırmızı böyle kenarları. Bu doğalı mı böyle acaba?
Ya abi kalk.
Yo, doğalı böyle lan bak.
Ha?
Bak bak doğalı böyle. Görüyor musun?
He.